Bunun üzerine bizler Batman Ticaret ve Sanayi Odası olarak öbür STK başkanlarımızla bir araya gelerek bir toplantı gerçekleştirdik. Arkasından cumartesi günü hobi bahçelerinde ve bütün bu işte zarar gören arkadaşlarımızla geniş katılımlı bir toplantı gerçekleştirdik. Tabii bu toplantıyı Müteahhitler Birliği Başkanımız Murat Bey'le gerçekleştirdik. Dün de yapı müteahhitlerimizi tekrar bir toplantı gerçekleştirdik. Bugün de basın mensuplarımızla bir araya geldik. Arkadaşlar, herkes kendi işini yapıyor. Ben burada bugün detay bir açıklama yapmıyorum. Çünkü bizim devletle, devlet yetkililerle, bu kurum başındaki bu işlerle ilgili insanlarımızla, yetkililerimizle görüşmelerimiz var. Çok yakın bir tarihte biz ilgililerle bir araya geleceğiz. Bu konuyla alakalı ne yapabiliriz? Onları konuşacağız, onları görüşeceğiz. Hepinizin adına bu görüşmeyi gerçekleştiriyoruz. Çünkü toplantıda arkadaşlarımızın ortak görüşü şuydu. Batman Ticaret Sanayi Odası Başkanımız ve STK'larımız bizim adımıza bu konuda yetkilidirler denildi. Bu onların bize olan güveni ve itibarından dolayı da kendilerine hepsine çok teşekkür ediyorum. Evet, bir kaçak yapı ortada var. Kaçakların kaçak olduğu zaten biz burada biliyoruz. İlimiz büyükşehir olma yolunda şu anda eğer bir büyükşehir yasası çıkacaksa ilk başta buna ilimiz taliplidir ve inşallah büyükşehir olur. Tabii büyükşehire giderken artık köy kent yapısından da uzaklaşmalıyız. Bunu yapı müteahhitlerimizle de konuştuk. Keşke olmasaydı. Tabii bazı şeyler keşkeyle de bitmiyor. Onun için basın mensubu arkadaşlarımıza burada bir basın bildirisi değil, bu bir istişare toplantısı gibi düşünün. Ve bütün basın mensubu arkadaşlarımızdan da ricam şudur. Uygun bir dil kullanalım. Çünkü uygun olmayan dillerin hiçbirimize bir faydası yoktur. Biz bu süreci itinayla takip edeceğiz. Elimizden geleni yapıyoruz. Ciddi görüşmelerim var. Bütün yaptığım toplantıların sonucunda ilgili birimleri bilgilendiriyorum. Daha sonra biz bir araya geleceğiz ve sonucu basın mensuplarımızla oturup net değerlendireceğiz.